Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Önemli gelişmeler var gündemde. Tabii ki dün Süleymaniye Uluslararası Havaalanı'na yapılan saldırıyla ilgili yeni gelişmeler var, sıcak gelişmeler var, peş peşe açıklamalar var, farklı detaylar var. Ee, tabii bunu konuşacağız ama saat yirmide Avrupa saatiyle saat yirmi, Türkiye saatiyle de yirmi birde yeniden burada olacağız. Bu meseleyi ayrıca konuşacağız. Konuğumuz da Granas, e, Gran Özcan olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nden, yani bu olup bitenleri Amerika Birleşik Devletleri ne diyor? Onu da konuşacağız. Bu kadar diyeyim. Konumuza dönelim. K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat, e, A N F'ye bir yazı yazdı, kaleme aldı. Önemli açıklamalarda bulundu. Gündemdeki konularla ilgili bir, Yeşil Sol Parti ile ilgili ne dedi? TİP'le ilgili ne dedi? Hasan Cemal Cengiz Çandar'ın adaylığı çok tartışılıyordu. Bununla ilgili ne dedi? Hatta başka isimler de var. Bunlarla ilgili de görüş açıkladı Bese Hozat. Tabii bir diğer önemli konuysa eylemsizlik. Eylemsizlikle ilgili de çağrısını yeniledi. Bunların detayları var. Birkaç başlıkta bu yazıyı özetleyeceğim. Şundan dolayı önemli. Gerçekten Türkiye kritik süreçlerden geçtiği bir dönemde Kürt Özgürlük Hareketi'nin, Kürt Özgürlük Hareketi'nin yetkililerinin, Bese Hozat'ın, Cemil Bayık'ın, Duran Kalkan'ın, Rıza Altun'un, Mustafa Karasu'nun, Sabri Ok gibi isimlerin yapacağı açıklamalar son derece önemli. Çünkü sonucu tayin edecek etkiye sahip projelere sahip oldukları için Türkiye'nin geleceğine yön verecekler. Dolayısıyla Kürt halkı da Kürt Özgürlük Hareketi'ne bakıyor, Kandil'e bakıyor. Yani dijital medyada bir takım tartışmalar olabilir, bir takım rejyonlar kesilebilir. Bunlar olabilir. Herkes fikrini söyleyebilir ve bir engel de yok, bir mahsur da yok. İnsanlar hakaret etmediği sürece bunu da yapabilirler. Ama sayıcı olan, gerçek olan tabii ki sokaktır, meydanlardır. İşte büro açılışlarına bakıyorsunuz, Sol, Yeşil Sol Parti'nin mitinge dönüşüyor. Halkın gündemi bambaşka bir şey. Yani bu da bize bir bir şey söylüyor. Tabii e, bu adaylıklarla ilgili listeleri de yarın açıklayacak. Belki asıl tartışma yarın olacak ama e, temel konularla ilgili Bese Hozat'ın söyledikleri var. Onları birkaç başlıkta özetledim. Bir, bir fotoğrafta paylaşalım, öyle devam edelim Bese Hozat'ın. Evet, şöyle yapalım. Title'ımızı da koyduktan sonra. Bir de arkadaşlar ses var mı? Beni uyarsa arkadaşlarımız iyi olur. Kısa bir yayın olacak. Çok vaktinizi almayacağım. Bir, bu seçimler Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimlerinden biridir diyor Bese Hozat. Birinci hareket noktası bu. Devam ediyor. H D P'nin ana omurgasını oluşturduğu ittifakla ilgili de şu tespitte bulunuyor. E, bu sadece bir seçim ittifakı değil, aynı zamanda tüm zamanların mücadele ittifakıdır tespitinde bulunuyor.
üç. Yeşil Sol Parti ile TİP seçimler konusunda ortak bir anlayışa ve sonuca ulaşmış bulunmaktadırlar. Bu önemli tutum, tutumdur ve her iki partinin ortaya koyduğu bu tutuma değer vermek, saygı duymak gerekiyor. dört. Yeşil Sol Parti ile TİP'in ortaya koyduğu tutuma rağmen seçim listesi konusundaki tartışmaların sürdürülmesi başta Yeşil Sol Parti ve TİP olmak üzere tüm demokrasi güçlerine zarar vermektedir. Bu açıdan artık tek listeyle seçime girmeli şeklindeki tartışmalar son bulmalıdır. beş. Tek listeyle seçime girme tartışmasını sürdürmek faşist iktidar dışında kimseye bir fayda sağlamayacaktır. Yeşil Sol Parti ile TİP'in ortaya koyduğu, koyduğu ortak iradeye saygı duymak ve seçimlerdeki başarıya odaklanmak devrimci, sosyalist, demokrat ve yurtsever olmanın gereğidir. Devam ediyor tabii ki. Bir onları da sizlerle paylaşacağım ama e, esas tabii ki bu eylemsizlik meselesi son derece önemli. Onun üzerinde durmak çok daha bence doğru olur. E, altı, gelinen aşamada yapılması gereken tek şey vardır. Başarı için herkesin tüm gücüyle seferber olmalıdır. Yani insanları seferber olmaya çağırıyor ve davet, davet ediyor. E, yedi, Yeşil Sol Parti Türkiye'nin seksen bir ilinde seçimlere gireceğini açıkladı. Halkımız, halkımızın, e, halklarımız, kadınlar, gençler, işçiler, emekçiler, çevre örgütleri ve ezilen, ötekileştirilen tüm kimlikler Yeşil Sol Parti'nin başarısı için var gücüyle çalışmalıdır. Sekiz, medya üzerinde ve daha çok da sanal medya üzerinden adaylara dönük bazı sağlıksız tartışmaların yürütüldüğünü ifade e, ediyor ve görüyoruz. Yeşil Sol Parti kimi aday gösteriyorsa ona saygı duymak kendine ve değerlerine saygının bir gereğidir ve doğru yurtseverlik duruşudur. Bu arkadaşlar son günlerde e, H D P'nin açıkladığı bazı, bazı isimler var. E, adaylık teklif ettiği işte Hasan Cemal, Cengiz Çandar, Ahmet İnsel gibi isimlerle ilgili bir tartışma var. E, itiraz edenler var, e, işte itirazlarını daha ileri götürenler var, e, itibarsızlık, itibarsızlaştırma kampanyası yürütenler var. E, buna karşı da Bese Hozat isim vermeden e, uyarıyor. Yani diyor ki bu doğru değil, e, saygı duymak gerekiyor partinin aldığı karara. Yani e, Yeşil Sol Parti'den söz ediyor. Dokuz devam ediyor. Partinin adaylarını tartıştırmak onları yıpratmaktır. Yaşamını özgürlük, demokrasi ve adalet mücadelesine vermiş insanların karşıtını güçlendiren bir, bu tür tartışmaların içinde girmeleri her şeyden önce inandığı değerlere saygısızlıktır. Devrimci, demokrat ve yurtsever insanlarımızın bırakalım bu tür yanlış ve zarar verici tartışmaların içine girmeleri, Yeşil Sol Parti'yi zayıflatabilecek tüm tartışmaların ve saldırıların önüne geçmeleri temel görevlerdir. Devrimci ve yurtsever insanlarımıza yakışan duyarlı ve sorumlu yaklaşım hiç kuşkusuz budur.
on. on dört Mayıs seçimlerinin Kürdistan ve Türkiye halkları açısından büyük bir önemi e, biliniyor. Bunun sorumluluğunu duyarak deprem sürecinde ilan ettiğimiz eylemsizlik kararını seçimler sonrasına kadar uzatma kararı aldık. A K P M H P faşist rejiminin olası provokasyonları boşa çıkarmak ve seçimin sağlıklı bir atmosferde yapılmasını sağlamak açısından bu tutum gerekli, bu tutumu gerekli gördük. Bu tutum Kürdistan ve Türkiye halklarına karşı duyduğumuz sorumluluğun bir ifadesi, özgürlük, demokrasi güçlerine karşı büyük bir destek tutumu olduğu kadar bu tarihi süreç karşısında sorumluluk duyan herkese de bir çağrı anlamı taşımaktadır. Bu son cümle çok önemli. Altını yeniden okuyayım, çizelim, e, hatırlatayım. E, diyor ki bu tarihi süreç karşısında sorumluluk duyan herkese, herkese de bir çağrı anlamını taşımaktadır. Yani basit. Daha önce de defalarca konuştuk bu meseleyi. Anlatmaya çalıştık dilimizin döndüğü kadar. Yani son yirmi otuz yıllık e, tabii ki e, ateşkes eylemsizlik süreçlerine baktığımızda e, Kürdistan Özgürlük, Özgürlük Hareketi ateşkes ilan ettiğinde ya da eylemsizlik ilan ettiğinde Türkiye kamuoyunda şöyle bir rahatlama oldu. Sanki Kürt sorunu çözülmüş. Yeniden silahlar patladığında ve savaş başladığında bu defa bu nereden çıktı? Hatta ateşkes ve eylemsizlik ilan edildiğinde niye eylemsizlik ilan ediyorlar, niye ateşkes ilan ediyorlar diyenler ve itiraz edenler de olmuştu. Halen de var bunlar. Ee, burada bir davet var, bir çağrı var. Yani Kürt sorunun demokratik çözümü için, eşitlik için, adalet için, barış için herkesin sorumluluk üstlenmesi gerekiyor. Demokrasi güçlerinin, siyasi partilerinin ellerini güçlendiriyor. K C K aldığı eylemsizlik kararıyla birlikte, yani deprem nedeniyle almıştı ama seçim nedeniyle de uzattılar. E, önünüz artık açık, yani bugüne kadar şöyle deniliyordu ya arkadaş işte silahlar sussa daha rahat siyaset yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. E, buyurun yapın. Bunu, buna bir çağrı var. Seçime doğru giderken meselenin kalbine, merkezine de eğer demokrasi, barış, çözüm, adalet gibi temel kavramlar konulmuşsa, ki herkesin ihtiyacı olan da budur, e, o zaman herkesin sorumluluk üstlenmesi gerekiyor. Yani sivil toplum örgütlerinin üstlenmesi gerekiyor. Akademinin üstlenmesi gerekiyor. Medyanın üstlenmesi gerekiyor. Siyasi partilerin üstlenmesi gerekiyor. Her yurttaşın üstlenmesi gerekiyor. Bu bizim hepimizin geleceğiyle ilgili. Düşünceniz farklı olabilir, diliniz farklı olabilir, renginiz farklı olabilir, her neyse. Ama sonuç itibariyle herkesin barışa, demokrasi çözüme ihtiyacı var. Eşitliğe ihtiyacı var. Eğer böyle olmazsa emin olun ki bu günleri arayacak, mumla arayacak günler yaşatacaklar bu ülke, bu ülkenin yurttaşlarına.
O açıdan Bese Hozat'ın çağrısı son derece önemli ve değerlidir. Bu önemli açıklamaları pas geçmek istemedim. Başka tabii ki farklı kaynaklarda da bunu bulabilirsiniz ama yazının tamamını, Bese Hozat'ın kaleme aldığı yazının tamamını e, A N F'den e, okuyabilirsiniz. E, bu kadar diyelim. Kapatalım. Saat yirmide, Avrupa saatiyle saat yirmide, Türkiye saatiyle de saat yirmi birde yeniden buradayız. Mazlum Abdi'yi konuşacağız. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.